Ekrana versen daha iyi olur. Sen bu geçsin Tamam.
Başlayalım mı?
Uğraşacağım.
Başladım ben. Ali abi, şu baş parmak, ha ona destek, o yukarıdan değil.
Oraya mı?
<laughs> Ha, evet, evet, ona destek olacak.
Evet. Şöyle. Adem Usta değil mi?
Adem Usta, evet.
Tamam.
Alo. Alo.
Sevgili dostlar, Mardin'deyiz.
Ha Kemal.
Biliyorsunuz Kemal kimse var. Var. Bir daha baştan.
Son bir, iki, üç, dört, sessizlik, motor.
Sevgili dostlar, Mardin'deyiz. Biliyorsunuz Mardin taşı meşhurdur. Mardin taşı çok çabuk işlenen, ardından da havayla ve güneşle temas ettiği zaman hemen sertleşen bir taş. Ve bir taş ustasının, yani Mardin taşını oymacılığını yapan bir ustanın, Adem Usta'nın dükkanındayız. El koyduk dükkana. Önümüzde bir mezar taşı var. Allah rahmetiyle muamele etsin. Bir gün bizim de taşımızı oyacaklar böyle, yapacaklar. Allah hayırlı ömürler nasip etsin. Adem Usta, dediğim doğru mu?
Doğrudur.
Yani Mardin taşı en kolay işlenen, efendim
Evet. Ve zamanla sertleşen.
sertleşen bir şey, taş.
Evet.
Ee, zannediyorum bizim gördüğümüz Mardin Kalesi'nin oradaki taşlar ama toprağın altındaki asıl.
Evet.
Oradan mı çıkarılıyor?
Bu dağdan çıkıyor mesela, toprağın altında dağdan çıkıyor tepeden. Oradan kütük halinde gelip burada atölyelerde işleniyor.
Evet. Allah hayırlı işler nasip etsin.
Allah razı olsun.
Örneklerimiz var burada. Mesela kişi e, sadece mezar taşı işlemiyorsunuz tabii.
Tabii ki bina süs eşya.
E, süs, süs eşyalar mesela bir kardeşimiz ismine yaptırmış onu. Artık masasına mı koyacak?
E, herhalde oluyor.
Va öyle oluyor mu? Masaüstü falan da koyuyor.
İsimlik oluyor. İsimlik, vazo, e, camilerde mihrap, minare, cami kaplaması, besmele var.
Mesela besmele var burada. Kameraman çekimini de yapalım bak. Evet. Orada Lafzatullah var Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ismi ve çeşitli şeyler efendim. Süslemeler falan var. Yusuf abi nasıl buldun? Sen tesbihlerle daha çok meşgul olursun ama.
Estağfurullah, çok güzel abi. Sanatın en güzel işlendiği yerler. Taş işçiliği zaten Selçuklu'da, Mardin'de şahikadır.
Şimdi Nakşibendi büyükleri, bu taş nasıl işleniyor? Nakşibendi büyükleri de kalbin işlenmesi üzerine ihtisas yapmışlar. Yani Lafzatullah'ın, Allah lafzının kalbe aynen böyle nakşedilmesi. Öyle bir nakış ki sertleşecek ve bir daha da bozulmayacak.
Mesajımızı da verdik. İsmi hep Fatma. Bence bu...
Ruhuna El Fatiha.
Fatma değil, Fatiha yazıyor.
Ha pardon, Fatiha. <laughs> Onu da çektim mi?
Hasine Kürkçü.
Güzel. Böyle yandan anca, anca öyle okunuyor. Burası ne, ne diyor buraya?
Ruhuna El Fatiha.
Ruhuna R L. Ruhuna El Fatiha. Ha, buyur abi.
Adem abi seni mi seyredelim? Sen bir
Ha bir de sizi seyredin.